Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Türkiye aşırı sıcakların etkisi altında. Özellikle İstanbul için çok tehlikeli uyarısı yapıldı. Afrika ve Basra'dan gelen sıcak hava dalgalarının birleşmesiyle birlikte hava sıcaklıkları gölgede kırk iki dereceyi bulması bekleniyor. Konuyu değerlendirmek üzere Meteoroloji Mühendisleri Odası ikinci Başkanı Ahmet Köse'ye bağlanıyoruz. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Melis Hanım.
Türkiye sıcak havaların etkisi altında ve uyarılar da peş peşe geliyor. Ayrıca İstanbul için çok tehlikeli uyarısı da var. Hem İstanbul'da sormak istiyorum ama öncesinde yurt genelinde e, hava sıcaklıkları nasıl olacak? Dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Yurdumuz Afrika kökenli sıcak hava dalgasının etkisi altında ki bu sıcak hava dalgası e, Balkanlar üzerinden bize ulaştı. Özellikle yurdun batı kesimlerinde etkili, Marmara ve Ege başta olmak üzere, İç Anadolu bölgesi başta olmak üzere bu kesimlerde çok daha etkili. Zaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemiz her zaman yaz sıcaklarını yaşıyor. Bakacak olursak yurt genelinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin sekiz ila on iki derece üzerinde seyrediyor Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün tahminlerine göre. Ve Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz ölçümleri gölgede ölçer. Hava sıcaklıkları gölgede ölçülür. Bizim verdiğimiz sıcaklıklar gölgede ölçülen sıcaklıklardır. Mesela bugün için İstanbul'da, e, beklenen en yüksek sıcaklık otuz sekiz derece bekleniyor. Ancak bu gölgede ölçülecek sıcaklıktır. Siz güneş altındaysanız, on beş dakikadan fazla güneş altında bulunuyorsanız ve ak-, spor aktivitesi gibi ya da çalışıyorsanız siz bunu nemin etkisi olmadan direkt kırk sekiz derece hissedersiniz. Hani ünlü şairimiz Orhan Veli Kanık var. Ee, bizi bu güzel havalar mahvetti der ya. Şu an bütün millet olarak diyoruz ki bizi bu sıcak hava ve nem mahvediyor.
Evet.
Hakikaten nemin de yüzde altmışın üzerinde olması bizi adeta bunaltıyor. Ee, asfalt eriten, develeri bayıltan sıcaklıkları yaşıyoruz. Şu an İstanbul genelinde özellikle saat üçten sonra hissettiğimiz sıcaklık yaklaşık elli derece civarında. Çünkü asfalt sıcaklığı altmış dereceye kadar çıkıyor, beton sıcaklığı yine altmış iki altmış üç derecelere kadar çıkıyor. Cam giydirme binalar, şehir ısı adası etkisiyle yaklaşık biz elli derecenin üzerinde hissediyoruz sıcaklığı. Bu da Şanlıurfa'da his, yaşanan kırk yedi kırk sekiz derece sıcaklığın daha ötesinde bir sıcaklık diyebiliriz.
Yani en yüksek elli derece mi hissedilecek? Yani bugün İstanbul için bunu söyleyebiliyor musunuz?
Şöyle ki nemin yüzde altmış olduğu bir sıcaklık ortamında otuz sekiz dereceyi karşılaştırırsak yaklaşık elli altı derece hissedilecek demektir sıcaklık. elli altı derece sıcaklık çok tehlikeli sıcak kavramına giriyor ve ısı veya güneş çarpması tehlikesi oluşur, termal şok yaşanır. İnsanlar belli bir süre sonra, e, kendi şeyini bile kaybedebilir, hissiyat bile kaybedebilir. O yüzden biz genelde bu havalarda otuz üç derecenin peş peşe üç gün ve üzerinde yaşandığı günlere sıcak hava dalgası yaşanıyor deriz. Yurdumuz yaklaşık bunu, e, dört beş gündür yaşıyor ve dört beş gün daha yaşayacak. Dolayısıyla bu çok tehlikeli sıcak havalarda on ila on yedi saat arasında mümkün mertebe on beş dakikadan uzun süreli dışarıda bulunmamak gerekiyor. Bu süreçte atalarımız eyyamıbahur sıcakları diyor bu sıcaklara. Hayvanları bile dışarı çıkartmazlar. Otlatmaya çıkartmazlar. Bu kadar tehlikeli sıcaklardır. E, biz bu inovasyonu unuttuk. O yüzden halkımız tedbirli olsun. Mümkün mertebede gölgede, sessiz, sakin, klimalı ortamlarda, serin yerlerde bulunsunlar.
Ve tabii bol su içmemiz de gerekiyor. Bunu da unutuyoruz bu sıcaklıklarda maalesef.
Onu da söyleyeceğim. Tabii ki e, bol sıvı ve su içmek lazım. Alkol ve gazlı içeceklerden mümkün mertebe bugünlerde uzak kalsınlar. Sadece suya bizim ihtiyacımız yok. Bir de sokakta bizim gibi can taşıyan hayvanlarımız var. Onlar için de lütfen sokak önlerine birer kap onlar için de su bırakalım. Bunun dışında sıcak hava ve nem bunaltıyor. Özellikle akşam saatlerinden sonra, güneş battıktan sonra nem oranı yüzde doksanlara çıkıyor. Sıcaklık en düşük otuz dereceye indi dün akşam. otuz dereceye indiği halde yüzde doksanlara ulaşan nemle biz gece sıcaklığını da kırk kırk bir derece hissediyoruz. O yüzden de gece çoğumuz uyuyamıyoruz bunun etkisiyle.
Evet.
E, dolayısıyla e, betonu eri, asfalta şu an e, yumurta kırsanız yumurta e, pişecek durumda. E, bunun için de e, özellikle sadece su da değil, hafif yiyecek yenmesi lazım. Akdeniz mutfağı tarzında beslenmek lazım. Salata, kavun, karpuz gibi ağır yiyeceklerden uzak durmak lazım. Bir de kronik hastalığı olanlar, küçük çocuğu olanlar, hamilelerin bu, bu saatlerde özellikle on ila on yedi saat arasında mümkün mertebe dışarı çıkmasınlar, acil bir durum yoksa.
Peki hocam dört beş gün daha devam edecek dediniz bu sıcak hava dalgası. Peki ne zaman serinlemeye başlayacağız?
Şunu müjdesini vereyim, Ekim gibi serinleriz. Daha sıcak, <laughs> yazın ortasındayız.
Ekim'e daha var ama. <laughs> Evet.
<laughs> Daha yazın ortasındayız ama bu yaşadığımız sıcak hava dalgası pazar gününden itibaren yurdun batı kesimlerinde biraz etkisini kaybetmeye başlayacak. Pazar gününden itibaren. Ama Ege bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu sıcaklıkları yaşamaya devam edeceğiz. Şu şartlarda en şanslı kesim Trabzonlar övünür genelde memleketleriyle, e, Karadenizler övünür. En serin yer Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesi.
Ben de Karadenizliyim hocam ama İstanbul'dayım maalesef.
Oralarda sıcaklık, evet, e, yani tatilinizi bu süreçte Doğu Karadeniz'de ya da Trabzon, Rize, Artvin o çevrelerde geçirebilirdiniz.
Hı hı.
E, dolayısıyla şu an yurdumuzun en serin yerleri buralar. Geri kalan yerlerin tamamında sıcak hava dalgası etkili olacak pazar gününe kadar. Pazartesi günü yurdun kuzey kesimlerinde sıcaklıklar otuz iki otuz üç derecelere inecek. Ancak yurdun iç kesimlerinde, İç Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine otuz sekiz derece ve üzerinde seyredecek.
Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır çevrelerinde kırk yedi kırk sekiz derece ölçülecek gölgede sıcaklıklar.
Peki hocam, şuna da değinmek istiyorum. Maalesef e, hiç yağış yok son zamanlarda. E, bu da bir kuraklık belirtisi. Ne düşünüyorsunuz ya da önümüzdeki günler için bir yağış beklentisi var mıdır?
Şu an ne yazık ki yazın tam da ortasındayız. Yaz ayı bizim hani hep söylediğimiz bir e, cümle var. Yazları ülkemiz yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçirir deriz. Yazın zaten bizde çok fazla yağış düşmez. Sadece Doğu Karadeniz bölgesinde lokal yağışlarımız var. Önümüzdeki bir hafta on günlük süreçte. İstanbul Haziran ayını yüzde doksan kurak geçirdi. yüzde doksan. E, bu aynı zamanda bölge içinde geçerli, Ege bölgesi içinde geçerli. yüzde seksen, yüzde doksan kurak geçirdik. Temmuz'u da öyle geçiriyoruz. Ne yazık ki barajlarımız, bizde akan nehirlerimiz yok. Sadece düşen yağışları barajlarda toplayıp evlerde kullanıyoruz. O yüzden de barajlarımızın seviyesi de hızla düşüyor. E, ne olur su tasarrufu yapalım. Bunu e, her konuda yapalım ama diş fırçalarken, e, duş alırken, e, araç çıkarken her noktada bunu e, su tasarrufuna dikkat edelim. Bir de e, bu kadar sıcak hava orman yangını riskini oldukça yüksek hale getirdi. Bizleri bunaltırken ormanlarımız da bunalıyor. Ne olur orman işlerine cam e, parça bırakmayalım, cam şişe bırakmayalım. Özellikle sigara içenler, sizlerden ricam. Orman yangınlarının yüzde doksan bir çıkış sebebi insan faktörü ve bunun yüzde elli bir sebebi atılan izmaritler ve yakılan mangallar. Ne olur şu sigaralarınızı, izmaritlerini bu mevsimde olsun aracınızdan dışarı atmayın.
Peki son olarak tekrar yurt genelinde hava durumu nasıl olacak alayım sizden, sonrasında kapanışa geçelim.
Yurdumuz pazar akşam saatlerine kadar sıcak ve kavurucu e, havanın etkisi altında kalmaya devam edecek. Pazartesi günü yeni haftayla birlikte yurdun kuzey kesimlerinde sıcaklıklar üç beş derece ferahlayacak ancak yine mevsim normallerin üzerinde seyretmeye devam edecek. Bu süreçte en serin yerimiz Doğu Karadeniz bölgesi, onun haricinde Marmara otuz yedi otuz sekiz dereceler civarında, Ege bölgesi Aydın, İzmir çevreleri kırk derece bandında, Antalya, Isparta, Adana otuz yedi kırk derece civarında seyredecek. Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin boyunca kırk dört ila kırk yedi derece civarında sıcaklıklar yaşanacak. En serin yerler ise Doğu e, Karadeniz bölgesi. Az önce de söylemiştim. Trabzon, Rize, Artvin çevrelerinde ise gündüz en yüksek sıcaklıklar yirmi altı ila otuz derece bandında seyredecek.
Peki, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.